Kafaya tank etti. Silahla parayı yan yana koyup düşünmekte fayda var. Küresel sistemin aktörlerini anlamak ve kimin kiminle savaştığını görmek için bu dengeye sağlıklı bir gözle bakmak önemli. Önce küçük bir haberle başlayalım. Oradan Almanya'yı Rusya'ya doğru iten güce bakalım. Leopard tankları üzerinden açılan yeni hendeğe odaklanıp Türkiye'deki seçimlere uzanalım. Her yıl dünyanın en güçlü orduları sıralaması yapan A B D merkezi Global Firepower şirketi iki bin yirmi üçün listesini açıkladı. Bir önceki senenin ilk üç ülkesi değişmezken Türkiye iki basamak yükselerek on birinci sıraya yerleşti. Almanya ise iki bin yirmi ikide on altıncı sıradayken yirmi beşinci sıraya geriledi. Listeye bakıldığında A B D'nin askeri harcamalarının yanına yaklaşabilen yok. Mesela Avrupa'yı titreten Rusya, ordusuna yılda seksen iki milyar dolar ayırırken A B D'nin en büyük rakibi Çin'de bu rakam iki yüz otuz milyar doları bulmakta. Bütün büyük denizleri kontrol eden ve bu nedenle parası da rezerv olarak kalan A B D ise yedi yüz altmış milyar dolar parayı Pentagon'un emrine sunmakta. Dünyanın en güçlü otuz ülkesinin harcamalarını topladığınızda bir A B D etmiyordu. Aradaki fark buydu ve yaşanılan her şeyin altında da bu sistemi korumak ve ayakta tutmak yatıyordu. Aylardır yazdığım gibi Rusya'nın Ukrayna'ya girmesi de bu nedenleydi. Ekonomik sistemin yaşaması için yani. Daha doğrusu Avrupa'nın A B D ile olan rekabetini budamak için. Açalım. Ukrayna aylardır Leopard iki ana muharebe tanklarını istiyor. Özellikle son dönemde bu beklenti inanılmaz bir şekilde yükseltildi, köpürtüldü. Geçen hafta Almanya'da A B D'ye ait Ramstein hava üssünde yapılan ve beş saatten uzun süren bir toplantı vardı. Önemli ülkelerin savunma bakanları Kiev'e verilmesi düşünülen Leopard tanklarını konuştu. Bir karar çıkmadı. Ancak konu buydu. NATO Savunma Bakanları tarafından yapılan açıklamada herkes elinden gelen yardımı Ukrayna için yapmalıdır. Kimin envanterinde Leopard tankları varsa yollamalıdır denildi. Alman yapımı Leopard tanklarını Ukrayna'ya teslim etmeyen Başbakan Olaf Scholz ise Almanya'nın askeri çatışmalara karışmasına şüpheyle bakıyor. NATO'nun Rusya ile doğrudan bir çatışmaya girmemesi gerektiğini düşünüyor. Son derece haklı. Bu nedenle Alman Başbakan Scholz, A B D'nin Ukrayna'ya Abrams tipi muharebe tankları sağlaması karşılığında Leopard tanklarını Kiev'e teslim edebileceğini bildirdi. Yani Almanya kendisi için, Avrupa Birliği için kurulan oyunu gördü. Macron bunu anlayan ilk liderdi. Almanya'da sonunda Leopard üzerinden kaosa çekilmek istendiğini anladı. Bu duruş net olarak ortaya çıkınca A B D Savunma Bakanı Lloyd Austin, ardından da NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg Berlin'e gitti. İki ziyarette oldukça gergin geçti. Almanya'nın çiçeği burnunda Savunma Bakanı Boris Pistorius, Ukrayna'ya Leopard tankı tedariki konusunda henüz karar verilmedi. NATO, Ukrayna'daki çatışmanın parçası olmamalı açıklaması yaptı. Bunun arkasındansa Stoltenberg'ten acil tedarik çıkışı geldi. Anlayacağınız A B D Leopard tankları için Almanya'ya büyük baskı kuruyor, NATO Genel Sekreterini de bu konuda yardıma çağırıyordu.
Bir akıl ısrarla Almanya'yı savaşın görünürdeki tarafı yapma gayreti içindeydi. NATO Genel Sekreteri Almanya'ya baskı kurmasına rağmen Moskova'nın duyacağı şekilde övgü dolu sözler de söylüyordu. Berlin, Kiev'in müttefikleri arasında en kapsamlı askeri, mali ve insani desteği sağlıyor, anahtar rolü oynuyor. Almanya'dan giden silahlar Ukrayna'da her gün hayat kurtarıyor. Acil cevap bekleyen Stoltenberg, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in hedeflerini değiştirdiğine dair hiçbir gösterge yok. Kalıcı barışın tek yolu Putin'e savaş alanında kazanamayacağını açıkça bildirmektir sözleriyle aslında Almanya'yı çekmek istedikleri kuyunun tarifini yapıyordu. Silah üzerinden kurulmak istenen yeni ekonomik denge için herkese bir rol düşüyordu. Macaristan da bunlardan biriydi. Birkaç gün önce Macaristan'da hareketli saatler yaşandı. Başbakan Orban yüz yetmişten fazla general ve subayı erken emekliliğe zorladı. yirmi beş yıllık hizmet süreleri dolan ve yaşları kırk beşi geçen NATO içinde önemli görev yapmış isimler ordudan uzaklaştırıldı. Orban bu hamlesiyle ordusunu NATO'dan uzağa konumlandırdı. Görevden alınan subayların bir süre önce Almanya'da ortaya çıkan darbeci bir klik gibi bir işlevi var mıydı bilen yok. Ancak tasfiyenin olduğu da bir gerçek. Macar Başbakan Viktor Orban'ın Soros ve dahil olduğu ekolle çatıştığı da sır değildi. Tasfiye edilen subay sayısının çok daha fazla olacağı da fısıltılar arasındaydı. Bir Avrupa Birliği üyesi konumunu belirlerken Brüksel'e değil de Moskova ile Ankara'ya yanaşıyordu. İlginç değil mi? İsveç ve Hollanda'da iki sapık ortaya çıkıyor, Kur'an-ı Kerim'e el uzatıyordu. Bu da infiale neden oluyordu. Tansiyon yukarılara çekilirken İstanbul'da garip bir yangın çıkıyor ve Karaköy'deki Surp Pırgiç Ermeni Katolik Kilisesi alevler arasında kalıyordu. Bir el ısrarla Türkiye'yi Avrupa Birliği'nden uzağa konumluyordu. Sanki olaylar kampların belirlenmesi için bir bir sıralanıyordu. Devam. Almanya'yı ve arkasından Avrupa Birliği'ni çukura yuvarlamak isteyen akıl yeni sistem için bastırıyordu. Rusya'nın aldığı görev Avrupa Birliği'nin karanlık günlere yelken açması için yeterliydi. Zaten Macron Putin'in müdahalesini İkinci Dünya Savaşı'nın sonuçlarıyla değerlendiriyordu. Avrupa çok ciddi bir kıskaçta kalırken Başkan Erdoğan da iki bin ikide geldiği iktidarını iki bin yirmi üçte de devam ettirmek istiyordu. Erdoğan'ı tasfiye etmeyi düşünen altılı masa ülke basınında tek sütun haber bile olmazken Başkan Erdoğan her gün dünyanın manşetindeydi. Her ülke kendi konumuna, kendi alanına dönerken Türkiye dengedeki rolünü koruyup büyüyecekti. Berlin'le Moskova arasında köprü olacaktı. Avrupa Birliği zorda kalacak. Bu sayede ÇİN de kontrol edilecekti. Bu pencereyi açıp baktığınızda ise altılı masanın üyelerinden bazılarının kendi partisine bile oy vermeyeceği görülmekteydi. Bence. Başkan Erdoğan dünyanın gittiği yönü çok iyi okuduğu için yıllardır kazanıyor, diğerleri ise neyi okuyacağını bilemediği için kaybediyordu. Fark buydu. Görene.